Sevgili gençler, sevgili çocuklar, kıymetli aileler, hepinize iyi günler diliyorum. Bu videomuzda diyabetik çocuklarımızın egzersize katılımlarının nasıl olması gerektiğini sizlerle paylaşmak istiyoruz. Öncelikli olarak diyabetik çocuklarımız neden egzersiz yapmalılar ya da çocuklarımız ve ergenlerimiz egzersize neden katılmalılar? Bunlarla ilgili bilgi vermek istiyorum. Biliyoruz ki egzersizin özellikle kardiyometabolik sistem üzerine çok olumlu etkileri var. Yani neyi demek istiyorum? Egzersiz yapan diyabetik çocuklarımızın kan şeker kontrolünün çok daha iyi olduğunu, insülin kontrolünün çok daha iyi olduğunu, kalp damar sağlıklarının, kalp solunum sistemi sağlıklarının çok daha olumlu gelişim sağladığını, motor becerilerinin arttığını, kas kuvveti gelişimlerinin, kemik gelişimlerinin olumlu etkilendiğini biliyoruz. Bunların yanı sıra depresif bulguların, kaygı durumlarının azaldığını, okul başarılarının, akademik performanslarının, sosyal uyum düzeylerinin arttığını, uyku sürelerinin ve uyku kalitelerinin çok çok olumlu bir şekilde etkilendiğini biliyoruz. Ben size video paylaşımı yaparak video üzerinden egzersizin nasıl yapılması gerektiğini anlatmak istiyorum. Öncelikli olarak şunu belirtmek isterim ki her e, egzersiz planlaması kişiye uygun olarak planlanmalı ve kişinin sağlık durumuna, ilaç kullanımına göre e, belirli düzenlemeler içermelidir. Özellikle diyabetik çocuklarımız için önemli olan şey egzersizin süresinin, egzersizin insülin enjeksiyonuyla olan ilişkisinin, egzersizin e, besin, öğün e, zamanlamasıyla olan ilişkisinin ayarlanması, kişisel olarak ayarlanması gerektiği ve bu konuda sizi takip eden hekiminizden bilgi alınması ve konuşulması gerektiğini vurgulamak isterim. Genel prensip olarak biz egzersizden önce, egzersiz otuz dakikadan fazla sürecekse egzersiz sırasında ve egzersiz sonrasında mutlaka sıvı alımına, su içimine dikkat etmeniz gerektiğini size hatırlatıyoruz. Egzersizden önce bir bardak su içebilirsiniz. Egzersiz sırasında ve sonrasında da yine bir, bir buçuk bardak sıvı alımı sağlayabilirsiniz. Bunun yanı sıra egzersiz öncesinde mutlaka kan şekeri ölçümü yapılmalı. Kan şekeri seksen miligram bölü desilitrenin altındaysa bir ek gıda alınarak kan şekeri bir miktar egzersize başlamadan önce yükseltilmelidir. Egzersiz eğer otuz dakikadan fazla sürecekse otuz dakikada bir kan şekeri ölçümünün tekrarlanması gerekebilir ve egzersiz sonrasında da mutlaka kan şekeri ölçümü gerçekleştirilerek, gerçekleştirilerek kan şekerinde aşırı yükselme ya da aşırı düşme gibi acil durum gerektiren bir Durumun gelişip gelişmediği takip edilmelidir. Ee, insülin kullanan hastalarımızın ne kadar süre sonra, enjeksiyondan ne kadar süre sonra egzersiz yapacakları yine kullandıkları insülinin yarı ömrüne bağlı olarak değişiyor. Ancak temel prensip olarak şunu vurgulamak isterim. İnsülinin en çok etki gösterdiği zaman dilimlerinde egzersiz yapılmasını önermiyoruz. Ee, kullandığınız insülinin e, yarılanma ömrüne göre size özgü olarak hekiminiz tarafından zamanlama planlaması yapılabilir. Planlanmamış egzersiz yapılacaksa kan şekeri değerine göre gıda almanız gerektiğini bir kez daha hatırlatmak istiyorum. Planlanmış egzersiz yapılacaksa ise yine endokrin uzmanınız tarafından insülin dozlarınız ayarlanabilir. Ee, ancak kan şekeri ölçümlerinizi mutlaka egzersizden önce yapmalısınız. Bu konu dikkat etmemiz gereken en önemli noktalardan bir tanesi. Peki Dünya Sağlık Örgütü bize ne öneriyor? Dünya Sağlık Örgütü çocukların ve ergenlerin haftada yedi gün, günde altmış dakika boyunca orta şiddetli aerobik egzersiz yapmalarını, haftada en az üç günde kas ve kemik gelişimlerini sağlayacak şekilde egzersiz yapmalarını önerirken e, mutlaka fiziksel aktivite planlarına da sahip olmaları gerektiğini vurguluyor. E, fiziksel aktivite planı mutlaka yapılmalı. Her gün bir önceki günden daha aktif olunmaya çalışılmalı. Bilgisayar kullanımı, tablet kullanımı ya da televizyon seyretme gibi bizi daha çok hareketsiz bırakan aktivitelerden, davranışlardan da mümkün olduğunca uzak durulmaya çalışılmalıdır. Diyabetik çocuklarımız özelinde bakacaksak aerobik egzersizlerin yapımında e, dikkat etmemiz gereken nokta aerobik egzersizin mümkünse orta şiddette olması. Orta şiddet yani orta zorluk ne demek? Bunu tarif etmek istiyorum sizlere. Bu çocuğumuzun e, aerobik egzersizleri yaparken yani yürüme, koşma, bisiklete binme, ip atlama, sıçrama gibi hareketleri, aerobik hareketleri yaparken rahat konuşabileceği ancak şarkı söyleyemeyeceği kadar tempolu olduğu nokta. Eğer böyle bir noktada olursak e, metabolizmamızın egzersizden maksimum yarar sağlamasını sağlamış oluyoruz. Bu noktada çocuğun rahat konuşabileceği ama şarkı söyleyemeyeceği noktada vücudunun hafif ısısının artması ve hafif nemlenmesi beklediğimiz ve istediğimiz bir durum. Kas kuvveti egzersizlerine bakacak olursak, kas kuvvetlerine yönelik egzersizlerin diyabetik çocuklarımız ve gençlerimiz için çok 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 önemli olduğunu vurgulamak isterim. Çünkü kas kuvvetini geliştirecek egzersizler düzenli ve kontrollü bir şekilde yapıldığında kan şekerinin düzenlenmesi konusunda çok çok olumlu etkiler sağlıyor.
Kas kuvvet egzersizlerinin haftada üç gün yapılmasını öneriyoruz. Bunu yaparken de ardışık olmayan günlerde yapılmasını öneriyoruz. Yani örneğin pazartesi günü kas kuvvet egzersizi çalıştıysam salı günü kas kuvvetimi çalışmayabilirim. Ancak çarşamba günü tekrar kas kuvvet egzersizlerini mutlaka çalışmalıyım. Ve kas kuvvetini egzersizlerini çalışırken de çalıştığım bölgenin kaslarını üç çarpı on tekrar yani otuz tekrarlık bir e, antrenman planıyla çalışmam bana maksimum yararı sağlar. Burada dikkat etmem gereken çok önemli bir nokta var. O da şu. E, egzersizi yaparken, kas kuvveti egzersizlerini yaparken mutlaka enjeksiyon yaptığım bölgeyi gözden geçirmeliyim. Eğer enjeksiyonumu kol kısmına yaptıysam ben o günkü kas kuvveti egzersizi sırasında bacak kaslarımı ya da gövde kaslarımı çalıştırmalıyım. Ama o gün ben bacağıma yaptıysam insülin enjeksiyonumu kol kaslarımı ve gövde kaslarımı çalıştırabilirim. Karın kaslarımı çalıştırabilirim. Ancak karın bölgesine yaptıysam da kol kaslarımı ya da bacak kaslarımı ya da kol ve bacak kaslarımın her ikisini de çalıştırabilirim. Bunlar çok önemli noktalar. Bir diğer önemli nokta da hem aerobik egzersiz için hem direnç egzersizi için geçerli. İnsülin enjeksiyonu yapıldıktan sonra e, insülinin zamanlamasına dikkat etmek, e, insülin etkisinin en yüksek olduğu saat dilimlerinde egzersiz yapmamak, aynı zamanda yemek yedikten ilk otuz dakika sonra egzersiz yapmamak, yemek yedikten bir saat sonra ile iki saat sonra arasındaki bir saatlik dilim içerisinde egzersiz yapmak. Dediğimiz bu önlemlere ve uyarılara dikkat ettiğiniz sürece e, egzersiz sırasında herhangi bir şeker düşüklüğü ya da aşırı yükselme gibi bir şeker yükselmesi gibi bir durumla karşılaşmanız beklediğimiz bir durum değil. Ancak egzersizin ertelenmesi gereken bazı durumlar var. Bunlardan da bahsetmek isterim. Eğer egzersiz öncesinde ölçtüğünüz kan şekeri değeriniz üç yüz miligram bölü desilitrenin üzerindeyse ya da kan şekeri değeriniz iki yüz elli miligram bölü desilitrenin üzerinde ve idrarda keton pozitifliği varsa böyle bir günde egzersizi yapmak yerine kan şekerinizin kontrolünü sağlayacak ilaçlarınızın düzenli kullanılması, beslenmenin ayarlanması gibi e, önlemlere dikkat etmek o gün için egzersiz seansının ertelenmesinin e, önemli olması bizim için çok daha sağlıklı bir yaklaşım olacaktır. Bir diğer önemli nokta da çocuk ve gençlerimizde eğer diyabetin böbrek, göz, sinirler ya da damar sistemleri üzerinde olumsuz etkileri, komplikasyonları geliştiyse bu çocuklarımız için ağır egzersizlerin yapılmasını önermiyoruz. Ağır ve zorlayıcı egzersizler, yani uzun yürüyüşler, uzun koşular, çok aşırı seviyede Step aerobik egzersizleri, ağır kaldırma gerektiren hareketleri yapılmasını istemiyoruz. Ancak orta şiddetteki bir egzersiz bu çocuklarımızın hem komplikasyonlarını kontrol altına almakta hem de diyabetin etkilerinin, olumsuz etkilerinin oluşmasını engellemekte fayda sağlayacaktır. Dolayısıyla bu çocuklarımızda, komplikasyon gelişmiş olan çocuklarımızda orta şiddetteki tarif ettiğimiz egzersizlere devam edebilirler. Egzersiz yaparken e, ayak sağlığına da önem göstermeliyiz. E, iyi bir spor ayakkabıyla egzersize başlamak, egzersiz sürdürmek önemli. Pamuklu çoraplardan oluşan e, giyim malzemelerini ya da pamuklu kıyafetlerden oluşan giyim malzemelerini tercih etmemiz e, çocuklarımızın ve gençlerimizin yine egzersiz sırasında daha konforlu ve sağlıklı olmalarını sağlayacaktır. Son mesaj olarak şunu söylemek istiyorum. Az egzersiz yapmak hiç egzersiz yapmamaktan çok daha iyidir. Bu sebeple olabildiğince her gün bir miktar daha fazla egzersiz yaparak fiziksel aktivite planımızı çizmeliyiz ve fiziksel aktivite düzeyimizi arttırmaya çalışmalıyız. Egzersizlerin kişisel olarak planlanması gerektiğini bir kez daha vurgulamak isterim. Kişisel olarak kendi egzersiz planınızla ilgili ayrıntıları öğrenmek isterseniz mutlaka hekiminize başvurun. Size sağlıklı günler, mutlu günler diliyorum. Hoşça kalın.